Merhaba sevgili takipçilerim. O Bir Usta'dan size bugün dana ciğerinden Arnavut ciğeri yapacağım. Arnavut ciğerlerini kuşbaşı doğrayıp güzel yıkıyoruz. Kanını aldıktan sonra süzgeç alıyoruz. Patatesleri aynı şekilde kızartıp onları da bir kaba koyuyorum. Biberleri kızartıp onları da bir kaba koyuyorum. Arnavut ciğeri adında şu an ciğeri yıkadık güzel. Unlama aşamasına geçiyoruz. Unlama aşamasında beraber azıcık karabiberle azıcık tuz atıyorum. Fazla atmayacağız. Çünkü fazla atarsanız ciğer sert olur. Sonra bu şekilde içine atıp yani 3 ile 5 dakika arası normalde yağda duracak. Ciğeri bir tanesini çıkartıp bakın. Bıçakla kesin ortadan. İçine kan yoksa tamamdır. Çok fazla pişirirseniz de kuruma yapar, sert olur. Ondan sonra hepsini bir kaba koyuyoruz. Ondan sonra güzel baharatlarını verdikten sonra servise hazır oluyor. Şu an gördüğünüz gibi servise hazır. Baharatları da kırmızı toz biber, tatlı. İstiyorsanız acı da atabilirsiniz. Tuz, azıcık kimyon karıştırıyoruz. Taze soğan üstüne sepeliyorum. Renkli gözüksün diye. Kuru soğan da doğruyorum ben. Siz isteğinize bağlı. İster atar ister atmazsınız.